Sorabilir misin'in ilk bölümünde Tuğkan bizlerle.
Ay! <laughs> Ben çok sıkılıyorum galiba ya.
Merhaba Tuğkan Bey, girişte bir form doldurmanız gerekiyordu. Testleri çözdünüz mü?
Çözdüreceğiniz testi sikeyim.
Çok küfür ettiğinize dair iddialar var. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Çok küfür mü ediyorum ben ya? Ben normal oyun oynarken küfür ediyor muyum sürekli? Ben çok küfür etti hani böyle falan desem normal standart benim küfürlerim evet.
İsterseniz biraz da Twitch'ten bahsedelim. Twitch'teki ortam nasıl?
Enteresan espriler var bizim Twitch camiasında. Ayak görünce 36,5 yazarlar.
Peki Tuğkan Bey, en çok sorulan sorudan bir tanesi ne zaman evleniyorsunuz?
Kurumuş boğazım.
Kurumuş boğazımı sikeyim yeter, boğazım sikildi ya. Ciğerlerim kapkara olmuş. Sürekli bir sigara bir sigara.
Evet.
Kurumuş boğazım gelmiyorlar ağzını. Alo. Alo. Huri. Sakin. Huri. Açılmıyor. Zaten trafik var.
Evet, Tuğkan Bey'in bir işi çıktı şu anda. Yayınımıza burada bir son veriyoruz.
La oğlum.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhamet.